Şimdi ateş yakacaksın.
Direkt keseceksin abi kendini.
Borsayla tanıştım. Onlar nasıl yapıyorlardı?
Balığı çiğ çiğ yiyor abi, yak burayı kes ya.
Baktım güzel yükseliyor. Ertesi güne bir bakıyorsun. Kesmeyeceğim abi, niye keseyim?
Abi nedir abi?
Ne yapıyorsun oğlum, <laughs> telefonu kıracaksın. Paran artıya geçmiş. doksan dört model. Bu da iki bin yirmi beş model. Direnç çiziyoruz, destek çiziyoruz.
<laughs> Evet evet o iki sene bir trend vardı.
Şeyde. Kırarsa alır.
Böyle böyle Allah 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 çıkıyor.
Öyle bir gün geldi ki abi.
Ne kadar renkli giyinirsen giyin gölgen hep siyahtır.
Herkese selam dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta da yine bir kampı gerçekleştiriyoruz arkadaşımla birlikte.
Aynen abi.
Emre arkadaşım benim iş yerinden arkadaşım. Ben sürekli kampa çıktığım için Emre de bana katılmak istedi. Geçtiğimiz haftada kamp malzemelerini falan söylemiştim. Kendisi almış. Arkadaşıma çadır kurmayı, hamak kurmayı, işte mangal yakmayı, buradaki <coughs> doğal yaşamın tadını çıkartması için, sevdirmem için elimden gelen her şeyi yapmaya çalışacağım. Emre, nasıl hissediyorsun?
Vallahi şu an muazzam bir ortam var.
Güzel mi?
Bu çok sessiz ve sakin.
Sessiz, sakin.
Kafa dinlemelik bir yer abi.
Güzel. Aynen.
Daha önce korkularım vardı kamp hakkında. İşte Hüseyin abiden böyle bilgi bilgi alarak bu korkumu yendim.
Biraz kalabalık ama sessiz, sakin. Kimse kimseyi rahatsız etmeyecek bir konumda burası. Ormanlık alanın hemen arkasında deniz var. Yüzme havuzu, deniz, bungalovlar, kapsül evler. Burada her şey var. Her şey mevcut. Yani sadece çantanı al, gel.
Çeşit çeşit.
Çadırını bile alma. Çantanı al, alıp gelsen bile restorantı var, kafesi var, barı var. Her şey mevcut burada. Böyle bir yere geldik. Yani geldi, ben yaparım bu işleri. Geçtiğimiz videoda dedi, siz dedi yapamamışsınız. Ne biçim adamlarsınız dedi. Bekliyoruz bakalım. Biraz daha al istersen buna. E, az oldu herhalde şunlar.
Şu an ateş. Kıvılcım.
Sen herkes kıvılcım çıkartıyor baba. Önemli olan yakmak, yakmak.
Tamam, bunun bir özelliği olması lazım ya.
Kanka o bununla değil normalde.
Öyle ateş.
Bununla yakmaman gerekiyor. Yani şununla değil kullanacağım.
Neyle yakacağız? Kolay tutuşan bir şey olması lazım.
Ha, kolay böyle yünlü, e, pamuksu şey lazım.
Jel.
Onunla yakman gerekiyor. Bu kampta da başarılı olamayacağız herhalde ya.
Yani jel. Jel olması lazım.
Ha?
Jel, jel tarzı.
Kanka bak, kıvılcımı çıkartıyoruz ama bak o kıvılcım, tamam mı? Bunu yakmaz zaten.
İşte jel olsa jel direkt alev olacak, anladın mı abi? Daha
Jelde yanar abi. Ama sen şimdi şeydesin.
işte.
Issız adaya seni bırakmışlar, terk etmişler.
Aynen. Kamp.
Eline magnezyumla bıçak vermişler.
Aynen öyle. Bu direkt keseceksin abi kendini.
Şimdi ateş yakacaksın.
<laughs> Hiç yaşamaya çalışmayacaksın. Vuracaksın yani.
Yani balığı tuttun. Çiğ çiğ mi yersin? Mecbur bununla uğraşacaksın.
dört sezon Vikingler izledim.
Onlar nasıl yapıyorlardı?
Balığı çiğ çiğ yiyor abi, yakmıyor.
Çiğ çiğ mi yiyor?
Ateşle uğraşmıyor. <laughs>
<laughs> Kanka bunu kaldıralım.
O yüzden balık yeme işini
Aç kalırız yoksa bununla uğraşırsak.
merak ettim ya.
Ya sen öyle oyna şurada ötede. <laughs> Ben şu mangalı yakayım birader.
Tamam abi.
Aç kalacağız ya.
Yok abi yok. Bunun başka bir şey olması lazım bunun. Bununla yakılmadığına emin misin peki? Bunun olmadığına.
O abi o şey e, kapak aça açmak için bu, tamam mı?
Hatta bununla olmadığına.
Oğlum bak, bu kapak açmak için.
Bu büyük abi bir kere. Yani ufak bir şey tık tık olsa.
Baba Orhan bu bıçağı özellikle verdiler bana.
Abi elinde kaldı.
Abi. Yok kalmadı da.
Ha.
Çakmak en iyisiymiş ya.
Kanka çakmakla yakalım.
Boş ver. Bunu burayı kes ya.
Şimdi <coughs> kesmeyeceğim abi, niye keseyim?
Şey yap. Abi yok ya.
<coughs> Şimdi yemeğimizi hazırlayalım da karnımız acıktı. Saat ee, vakti geldi.
Arkadaşlar. Bunu veren kimse bunu yanlış vermiş büyük ihtimal. O tutmuyor yani. Normalde bir tane çaktığımı tutması lazım. Bu tutmuyor.
Yok abi.
Olmuyor yani.
Yani bunu biz başaramıyoruz ya. Bu başka bir tekniği var ya da kullandığımız malzeme.
Başka bir tekniği var onun büyük ihtimal.
Bilenler varsa, bunu daha önce yakanlar varsa e, bizi aşağıda yorumda yazabilirler.
Aydınlatsınlar ya. Enişte hariç. O da, o da yakamadı.
Enişte hariç. O da yakamadı. Evet, geçen geçtiğimiz kampta yakamadı. Kanka sadece bir de odunları ufak ufak atmaya başlayalım. Onu şuradan yakma kendini de.
Ben zaten yanmışım kendim. Çok sıkıntı yok.
Abi öyle deme ya. Şu incelerden vereyim mi? İnceden kalına doğru gidiyor.
Evet evet. Sıkıntı yok ya.
Odun çok. Sıkıntı yok. Ama akşamleyin ateş yakacağız dersek yatarız.
Var bir şey.
Şey, e, toprak üstünde yakmamız gerekiyor ateşi ama.
Şöyle bir yansın abi.
Yeter mi?
Biraz daha harlamak istiyorum.
Boğuldun tabii çam yapraklarını.
Ya bunlar doğada bir nimet bunlar ya.
Hakikaten ha.
Öyle doğa.
Abi biraz fazla mı yaktık? Ne yaptık?
Yansın ya.
Dengeledik ha.
Aynen.
Şu şeyi almam lazım abi. Şu bir yansın, bitsin. Ha, odunları yanıyor. Kanka birkaç tane daha odun atalım bunun içine.
Aynen.
Oo ba kalkıyordum oğlum.
Harbi mi?
Şu şey kalkıyordu.
Onun aşağısını tahtalarla şey yapalım.
Ha yok ya, bu şeyi var biraz.
Şöyle bir kamp ateşi.
Aynen, bir çapraz şey yapsana.
Çekeriz.
Eniş, eniştenden görmüşsündür videolarda.
Evet, eniştem.
Çok güzel mangal yakıyor.
Enişte bir işi yavaş ve pürmüz.
Pür, pür, pürmüzü vardı onun şeyi, pürmüzle.
O pürmüz de yok. Biz çakmakla yaptık. Aynen. Olsun ya.
Ha bu arada ee, konumlandırma şeklini de göstereyim abi, değil mi?
Evet, bir çekersen abi konakladığımız yeri.
Aynen. Şuraya üvey evlat gibi kendi çadırımı şuraya koydum. Arkadaş yeni diye rahat uyusun diye çadırını buraya kurduk. İşte masamız, sandalyemiz burada. İki tane de hamak. Hamak da çok eğlenceli. Hamağı da şöyle kurduk abi. Buraya uzanıyorsun. Şuraya uzanıyorsun. Şurada ip var. Yani kendi kendine sallıyorsun. Buradan çekiyorsun. Çekerek ipte sallanıyorsun. Gayet güzel. Burada da aynı şekilde ipimizi kurduk. Şöyle bir yatak aldı Emre. Onu da pompasını almayı unutmuş. Pompayı da komşudan istedik. Benimkine yakın. Yani bu eski model. doksan dört model. Bu da iki bin yirmi beş model. Aslında bakarsan e, ufak bir modifiye çekilmiş şekilde. Evet arkadaşlar, Emre çok önemli bir yer keşfetmiş. Oraya gidiyoruz.
Emre söylemiyor da. Takip ediyorum Emre'yi.
Yok ya, öyle güzel bir yer.
Yani bir bakalım nereye gittiğini merak ediyoruz açıkçası.
Bakacağız. Burada şey oluyorsun, dünyanın var olduğuna, tabii dünyanın var olduğuna inanıyorsun.
Bir delik varmış orada kanka.
Yani oh be dünya varmış diyorsun. <laughs>
Var ama.
Aa, evet.
Aa, kamera mı o?
Şu an kameraya görüyoruz. Kameraya gören masum köylüler.
Aynen. Abi beni de çeksene.
<laughs> Hüseyin, Hüseyin abiyle ilk kamp videomuz.
Beni de çek. Tabii.
Ne kadar renkli giyinirsen giyin, gölgen hep siyahtır. O yüzden fazla kasmaya gerek yok hiçbir şeyi.
Ya ooo. Ya.
Kale almaya da gerek yok. Bu hayatı anlam bindirmeye de gerek yok.
Aynen.
Hüseyin abiyle bu yolda bayağı bir ilerleyeceğiz.
Şimdi Kara Deliğe gidiyoruz arkadaşlar.
Evet, o meşhur yere gideceğiz.
Sen ben geleyim mi? Ben de geleyim mi yoksa?
Tabii aynı yere girelim ya.
<laughs>
Aynı yere girelim. <laughs>
Evet, çok önemli yere geldik.
Yani.
<laughs> Ne oldu oğlum? Uyunmaz dedin.
Abi bu nedir abi?
Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Telefonu kıracağım. Çay yaptım sana abi.
Abi bu nasıl bir şeydir ya?
Oğlum bir uyudum, bir iki saat kalkamadın yemekten sonra.
Vallahi kalkamadım, ağırlık çöktü. Bambaşka bir şeymiş.
Bambaşka bir şey oldun ya sen. Sen sen değilsin ya.
Biraz hisse söyle abi, yorumluyor.
Hisse mi söylüyor?
<clears throat> Sasa düşüş trendinde almayın abi.
<laughs> Sasa'yı almayalım, almasınlar değil mi abi? Sen rüyada Sasa'yı gördün herhalde.
Abi uyudum filan, şeydeydim bayağı ya.
Kafayı Sasa çizdirecektin. <laughs>
İyiydi yani.
Allah çok iyi ya.
Ben uyuyorsun sandım seni abi.
İyi değil mi?
Abi müthiş bir şey.
Değil mi? Güzeldi güzeldi, iyi uyudum. Ben de ortalığı topladım kanka.
Sen neler ne iş yapmışsın abi ya.
Ha?
Uyan, uyandırsaydın beni.
Yok bu oğlum, tatlı tatlı uyuyordun, öpesim geldi. <laughs> Çayı da yaptım bak, çay demlendi. Seni bekliyorum.
Allah bravo ya.
Şöyle de bir otantik ortam ayarladım sana. Şöyle güzel.
Bayağı güzeldi ya. Ortam da çok şey oldu. Ortam çektin mi abi?
Ortam güzel kanka, şenlendi. Ortam kalabalıklaştı abi.
Ortam çok güzel oldu aynen.
Abi.
Ortam tam işte istediğimiz gibi oldu ya.
Aynen aynen. Neyse bir çayımızı içelim kanka, değil mi?
Sessiz ama kalabalık. Evet abi, şey şey.
Tamam. Sen hangi burçsun?
O niye öyle yapıyor abi?
Kanka o çekiyor şu an.
Ha, kova burcuyum abi ben.
Şu şeyden bak, şunu da anlatayım. Böyle yapıyor ya bu. Şu an tasarruf yapıyor.
Evet. Ha, anladım.
Sürekli ekranda.
Okey.
Şu an çekiyor aslında.
Tamam. Kova burcuyum abi ben.
Kova burcu.
Sen?
Ben yay burcuyum.
Ha.
Yükselenim benim kova.
Allah Allah. <coughs> Kova burçları biraz şey oluyormuş ya, böyle hani girişimci tarzı insanlar oluyormuş. Aktif, aynen.
Ha.
Aktif oluyormuş.
Kova burcu.
Ha, ben bilmiyorum, özellik fazla bilmem de.
Ya ben yay burcuyum. Sürekli gezen, özgürlük düşüncesiyle yaşayan burç.
Tabii aynen, kovalar da sende ikisi olduğu için sende yok mesela, baskı altında kalamıyorsun.
Kalamıyorum. Birisi
Ya biri sana şurada kalacaksın desin mesela, kalamazsın. Onu dediği için kalamazsın. Senin başka kendi özgür fikrin olması lazım.
aynen.
Bende de o var.
Ya başkalarının fikirlerini de alırım ama işime geleni yaparım.
Aynen.
Bir yerde sabit kalamıyorum ben. Aslında yay burçları evliliğe yakın bir burç değil, biliyor musun?
Evet.
Ben hata sonucunda evlendim kardeşim.
O biraz da kadere bağlı.
Ama Yapacak bir şey yok, kandırıldım. <laughs> Yoksa bambaşka bir hayal.
Burayı direkt kes abi.
Yok, kesmiyorum yolu. <laughs> Baba duysun, eşim görsün. İzleyip izlemediğini, YouTube videolarımı izliyorum diyor.
Aynen.
İzlemediğini düşünüyorum ben. Eğer ki izlerse, tamam mı?
Sen bence ne biliyor musun?
Bir dakika. Eğer ki izlerse tepkisini o gün göreceğim ben yayınladığımda.
Tamam.
<laughs> O yüzden ben böyle konuşuyorum.
<laughs> Bu şeyde e, lise yıllarında şey TEDx'in şeylerini izliyordum abi.
Bu abi evet.
Girişimcilerin sözlerini falan izliyordum. Konuşmalarını falan bakıyordum işte böyle bazı şeyleri başarmış insanların. Bir tane, aynen bir tane adam vardı.
Başarı hikayelerini anlatıyor.
Bir tane söz söyledi. Çok hoşuma gitti. Söz hep hala aklımda. E dedi ki başarının bedelini bir dönem için ödemezsen başarısızlığın bedelini ömür boyu ödersin.
Ömür boyu.
Abi bu laf çok dokundu yani.
Doğru. Yani burada ne diyorsun? İlk önce bir bedel ödemen gerekiyor ki başarman için.
Ya bedel ödeyeceksin. Her, her türlü başarmak istiyorsun.
Yani bunu çoğaltabilirsin. Her yaptığın hata senin için bir tecrübedir.
Değil mi? Tecrübedir aynen öyle.
Tecrübe kazanmak için de hata yapman gerekiyor ki görmen lazım tecrübe edinmek için.
Hata yapacaksın aynen.
Ha.
Abi herkes hata yapıyor yani. Bu dünyanın kanunu artık yani. Sen hata yaptım diye geri çekilmene gerek yok.
Abi bak mesela mesela şunu söyleyeyim. iki bin yirmi iki yılında borsayla tanıştım ben mesela. Baktım piyasa sürekli yükseliyor. Yani işte borsa nedir Allah Allah falan diye üç beş bir şeye yatırdım işte. Büyük şirketlerden işte Türk Hava Yolları vesaire falan bunlara yatırdım. Baktım güzel yükseliyor. Ertesi güne bir bakıyorsun paran artıya geçmiş. Ertesi güne bir bakıyorsun paran artıya geçmiş.
Aynen.
Şöyle bir de şey görmeye başladım. Ya hemen satayım, düşünce tekrar alırım.
Tabii.
Yani tatlı gelmeye başladı, anladın mı?
Aynen.
Bu nereden bakarsan bir iki sene kadar falan sürdü yükseliş şeyde.
Evet evet o iki sene bir trend vardı.
Ondan sonra işte alıyorum abi, küt ertesi günü cebimde artıyla parayla. Baktım ki eşime söyledim ya, dedim ben işi bırakacağım dedim ya, çalışacağım. Para buradan kolay geliliyor falan. Herkese de söylemeye başladım. Ya dedim işte abi ne çalışıyorsunuz?
Ya bu...
Herkese şey yapmaya başladım. Ne çalışıyorsun?
Ben çalışmıyorum.
Ne gerek var?
<laughs> Yani öyle.
Yatır abi, çek krediyi, koy borsaya, yükseliyor, oradan parasını ye.
<laughs>
Borsa çakılmaya başladı. Çektiğim krediler patlamaya <laughs> başladı. Çünkü borçlanmaya başladım zararına. Ne yapıyordum mesela? İşte bugün çektim karlı parayı. Düşmesini bekliyorsun. Düşmüyor. E o günde senin paraya ihtiyacın var işte o bir haftalık zaman diliminde. Düşmeyince ne yapıyorsun? İşte hisse alıyorsun.
Aynen.
Nasıl olsa yüksek yukarı çıkar diye.
Evet, böyle böyle al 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 çıkıyor.
Öyle bir gün geldi ki abi zararına girmeye başladım. Bir de büyük oynamaya başladım. Zararına girmeye başladım. Yani haftaya falan çıkar. Ondan sonra zarar kes yapmaya başladım. İnat etmeye başladım.
Kol kesiyorsun artık.
Ya dedim bu grafik böyle değil. Yani grafiğe bakıyoruz biz ama bu şekilde değil. Biz kafamıza göre işte direnç çiziyoruz, destek çiziyoruz.
Aynen.
İşte kırarsa alır, işte düşerse satarız falan. Baktım borsada şey yok, para kazanamıyorum, zarar ediyorum. O sefer de şeye geçti, kriptoya, Bitcoin işte altcoin'leri. Orada işte sosyal medyada hep sürekli şey yapıyorlar. Şu coin'i alın, şu an işte patlamak üzere çıkacak.
Tabii tabii o Twitter'da falan me- meşhurdu. <laughs>
Uzun yıl, beş yıldır, bir bakıyorum grafiğe beş yıldır hiçbir bok yok.
Çalışmanıza gerek yok.
<clears throat> Sadece bir haftada çıkmış.
Tabii abi.
<laughs> Onu yakalayan para kazanıyor.
Shiba ama. <laughs>
Onu yakalayan para kazanıyor. Diğer türlü öyle bek.
Onu yakala.
Yani baktım dolarla da Yapıyorsun ya, dolar bazında yükseliyor, parayı iyi kazanıyorsun.
Tabii.
Ya dedim ya üç beş para koyunca işte spot piyasada para çok az kazanıyorsun. Dedim ki şu kaldıraçlı işlemlere bir bakayım dedim. Kaldıraçlı işlemlere bir baktım abi, işte bir dolar koyuyorum. Atıyorum hadi bir dolar değil on dolar koy- koyuyorum. beş x yapıyorum. Tamam mı?
<laughs>
Bakıyorum do- şey hafif bir yükseliyor. Ulan çok güzel. elli dolar kazanıyorum mesela, işte otuz dolar kazanıyorum.
Evet.
<coughs> Satmayayım diyorum ya. Güzel yükseliyor diyorum.
İşte o parayı gördüğün zaman onu kıyamıyorsun.
Ondan sonra ertesi gün bir de yirmi dört saat açık ya kripto piyasası.
Evet.
Ulan ertesi günü bakıyorum zarardayım anasını satayım.
<laughs>
Li- Şey olmuşum, likidite olmuşum yani. Param komple gitmiş.
Aynen öyle gidiyor.
Onu biliyor musun şeyde e, spot şey e, kaldıraçlı işlemlerde paranı komple kaybetme ihtimalim var.
Tabii. Eksiye yazıyor.
Onun da tecrübesini yaşadım. Tecrübe dedin ya.
Aynen.
Her hata bir tecrübeyle sabit.
Bir tecrübe aynen. <laughs>
Bunu yaşayınca dedim ki abi bu iş böyle değil herhalde.
Aynen.
Ya çok büyük paran olacak, e, grafiklere böyle koklayacaksın, okuyacaksın. Ona göre hareket edeceksin. Dedim ki üç ay bir kendimi şey alayım. İşte grafik okumaya çalışayım. İşte hangi formasyonlar var, ne formasyonlar uygulanıyor da ne yapmam gerekiyor vesaire. üç ay kendimi böyle kampa kapattım. İzliyorum. Bir yandan da işte ufak ufak şey de atıyorum, bekletiyorum. Çıkarsa şey yapıyorum.
Aynen.
Yani deneyimlediğim şey uyguluyorum ben ama ufak paralarla.
Uyguluyorsun. Anladım.
Baktım ki şey tutuyor bazı şeyler, formasyonları uyguladım.
Aynen.
Para yatırmaya tekrar başladım. Düzlüğe çıktım, para yatırmaya başladım. Bu sefer daha uzun vade. İşte derler ya uzun vade, orta vade sana para getirir. Ben bunları hep kulak arkası etmiştim. Ya abi ne bekleyeceğim o kadar zaman, işte paramı kazanacaksın falan vesaire.
Süper. Aynen. Tabii.
Ee, ki öyle de olmuyor. Yani şey olarak yani kısa vadede para kazanmak o kadar da kolay değil.
Tabii.
Çok büyük bir şey gerekiyor, emek gerekiyor. İyi de anlaman gerekiyor. Şimdi ise zaten e, Yolda Doğan Yatırımlar diye bir platform çıkarttım işte. Bir ayrı bir oynatma sitesi.
Evet.
Orada da şey yapıyorum işte, grafikleri e, takipçilerime anlatmaya çalışıyorum.
E, on numara bir iş yapıyorsun yani abi bu arada.
Yani e, yatırımın, borsadaki yatırımı birçok kişi şey olarak görüyor, kumar olarak görüyor. Eğer benim gibi yaparsan kumar olarak görürsün.
Oynamak diyor. Kumar diyor.
Değil mi? <laughs>
Ya sen şeye kumar oynamasın yani borsa değil aslında hayat kaldıraçla aynen.
Kaldıraçlı işlem yaptım ya orada. Oradaki.
Peki bir soru sorayım abi sana.
Sor abi.
Borsayı kime önerirsin abi?
Normal sabit maaşla çalışan kişilere öneririm. Orta ve uzun vade yatırım için. Yani hemen değil de işte bir hafta aldım, ufak bir kar yaptı, çıkayım, tekrar gireyim. Ki az önceki örneğimde söylediğim gibi böyle bir işlemi kimseye önermiyorum açıkçası.
Aynen.
Eğer ki yapacaksa çok büyük paran olması gerekiyor. E, grafiklerin böyle koklaman gerekiyor yani. Her bir grafiğini. Her bir mumu koklaman gerekiyor abi.
Ya ben benim yaşımdakiler abi. Benim yaşım yirmi iki bu arada.
Ha abi sen Ee, yaş kaç? yirmi iki mi?
yirmi iki abi.
yirmi iki yaşında borsayla tanışmış bir arkadaş olarak sen ileride bir de uzun vadede uzun vadede tutuyorsun.
Ya bayağı da eskiden uzun vade aynen. <clears throat>
Yani beş on sene sonra sen altmış yaşına beklemeyeceksin abi. Ee, yani arkadaşım beş on yıl sonra, hatta on yıl bunun için ideal. yirmi iki, on yıl daha ekle otuz iki, otuz iki yaşına kadar para biriktirirse eğer temettü yatırım, yani temettü veren hisselere yatırım yaparsan da senin için işte emekliliği beklemeden pasif gelir elde etmiş olursun.
Aynen otuz iki. Tabii tabii onlara aynen.
Bu borsa yatırımı kesinlikle olarak, kesinlikle kumar olarak görmemeleri lazım değil mi abi?
Yok, kumar olarak görmeme, görmemesi lazım. Ya Hüseyin abiyle tanışımız şöyleydi.
Hayır.
Daha önceden çalışıyorduk tabii. Vardı bir iki üç ay falan normal merhaba, günaydın, merhaba falan geçiyordu.
Yani normal, evet.
O dediğim muhabbet borsadan öyle bir yakınlaşma oldu artık. Birbirimize kaynadık.
Aynen. Yani dedik ben de işte kampa gidip geliyorum.
Ben... <laughs>
İşte kamp videoları atıyorum. Dedim gelmek ister misin? Ya benim dedi ekipmanım yok dedi. Hiçbir şeyim yok dedi.
Zor değil.
Ya dedim ben dedim her hafta sonu dedim bir farklı yerlere gidiyorum. Kamp atıyorum, çadır kuruyorum. Gelmek istersen dedim. Ertesi günü işte bu söylediğim ertesi günü hemen e, bütün malzemeleri almış.
Aynen.
Söyledim işte çadır alabilirsin, yatak alabilirsin, şişme yatak vesaire, işte hamak alabilirsin. Yani dedim temelini al, gel buraya kampımızı atalım. Burada kendinde ne eksik gördüysen daha sonraki ileriki zamanlarda alabilirsin diye söyledim.
Onları not, not, not alıyorum şu an. Yazdım, yazdım onları, alacağım onları.
Aynen. Neler eksik diye öyle o şekilde.
Tabii.
Yani kampa geldiğinde <coughs> evi taşımana gerek yok yani. <laughs> Bütün eşyaları almana gerek yok. Siz buraya dinlenmeye geliyorsunuz.
İzleyebilirsiniz. Tabii. Konudan konuya sekiyoruz bu arada.
Abi olsun, problem değil.
<laughs> Ya bir de şu konuyu açayım.
Aç kanka.
Abi hangi işi yapıyorsan yap, o işi sev.
Tabii tabii severek yapman gerekiyor mutlaka.
Yani mutlaka o sevmezsen, yani sabah kalktığında öf öf yaparsan o günün zehri kaçıyor yani.
Aynen, o işin hayrı gelmez. Aynen, hayır gelmez. Severek yapacaksın.
Aynen gelmiyor. Ve de kendini motive ederek uyanman lazım abi her sabah bence.
Mutlaka. Yani her zaman yaptığınız işi sevmeniz gerekiyor. Planlarınız da olması gerekiyor. Yani.
Abi bence herkes hayal kurmalı ya. Yaş kaç olursa olsun fark etmiyor.
Tabii tabii tabii.
Benim tabirim o ya.
Sen bir tane örnek verdin ya. Bir yemek zinciri var ya. Adamın fotoğrafı var işte.
K F C. O adam mesela altmış dört yaşında zincir kurdu yani, zengin, zengin oldu.
Zengin oluyor. Zincir. Aynen.
altmış dört yaşında bu adam şey diyebilirdi yani, bu saatten sonra ne yapacağım ben? Torunum yapsın veyahut da oğlum yapsın diyebilir ama adam öyle bir şey demedi yani.
İyi mi?
Kendi kurdu.
Yani insanlar hayalleriyle yaşıyor ya işte, bir umuttur.
Tabii.
Emeli, amacı olması gerekiyor hayatta.
Tabii tabii. Ya bir sürü örnek verebilirim bunun için Hüseyin abi.
Tabii canım.
Vallahi yani atıyorum YouTuber var mister Beast.
Tabii.
beş yüz tane video attı ünlü olmadan önce. Yani bu videolar izlenmiyordu.
Aynen.
beş yüz izleniyordu, dört yüz izleniyordu. Atıyorum U F C dövüş sektöründen Alex Pereira. Bundan önce lastik değiştiriyordu bu adam.
<laughs> E, e, tabii.
Harbi diyorum, lastik lastikçiydi bu adam yani.
Doğru doğru haklısın kanka.
Başka bir iş yoktu. Adam sabah kalkıyordu, gidiyordu, lastiğini değiştiriyordu, akşam eve gidiyordu.
Hı hı.
Ama bu adam ne yaptı? Hayal kurdu yani. Dövüşçü olmak istedi. Şu anda milyonlar kazanıyor bu adam.
Tabii tabii.
Kemeri bile var yani.
Aynen aynen. Çok çok doğru söylüyorsun.
Yani kitlesi var yani. Bu adam şimdi sen hayal kurmadıktan sonra, risk almadıktan sonra bir şey başaracağını umma yani ama hayal kur ama.
Bir adım atması gerekiyor ya.
Hayal ne olursa.
Ta hayalini kur.
Yani hayali şöyle düşünme yani. Hayal kurdum ulan abartma Emre.
Yo.
Ya abartmıyorsun. Yok abi.
Abartma değil, doğru.
Kurma yani.
Ben çok hayal kurarım yani mesela abi.
O yüzden de işte hayallerin gerçekleşmesi için bir sabır, ikincisi zaman.
Aynen.
Zamana ihtiyacım var. Doğru zamanda doğru iş yapman gerekiyor.
Aynen.
Bu şekilde.
Ya bir de şöyle bir şey var. Ben şimdi hayal kuruyorum. Finansal özgürlüğümü yakalayacağıma inanıyorum. Oldu da ben kırk yaşında yakalayamadım. Aynı işe devam ediyorum. Ben de bu sefer şu psikoloji olacak. Ben en azından denedim. Yaptım.
Evet, aynen, aynen.
Ben bu iş için adım attım.
Doğru.
Anladın mı? Ama adım atmasam, bunları yapmasam içimde bir ukde kalacak abi.
Süper.
O yüzden en azından yaptım.
En azından yaptım da olmadı.
Aynen.
Olmadı abi ama denedim.
Denedim.
Do- doğru söylüyorsun.
YouTube'a da Hüseyin abi başladı mesela. YouTube için de Hüseyin abi aynı şeyi söyleyebilir.
Ay, YouTube kanalımı açtım. Yaptığım şey de kimseye de gizli bir şey de değil.
Yani.
Kendi vlogumu çekiyorum.
Bu arada Hüseyin abiyi de ayrı tebrik ediyorum.
Kendi yapmış olduğum işleri.
Yani yaklaşık cesaret kırk yaşında.
Cesaret aslında. Aynen.
Ama kırk yaşında diye bir şey demiyor mesela. Ben evliyim, işte evimi aldım, arabam var.
Demiyorum.
Ben benden bu kadar demiyor yani. Adam hep ilerlemek istiyor.
Aynen, yok, devam ediyorum.
Çünkü bir hayali var yani.
Aynen.
Beni aşırı motive ediyor Hüseyin abi.
Eyvallah Emre.
Bu konuda yani söyleyeceğim buradan.
Sen de yani senin gibi böyle bir neslin pırıl pırıl böyle bir zekaya sahip olması da aslında çok iyi.
Harbiden. Eyvallah abi. Böyle şeyleri sevmem pek.
Böyle bir gençlerin bizim ülkemize büyük bir katkısı olacağına inanıyorum. Çünkü üretken bir yapıya sahip bir nesil yetişiyor.
Evet abi. Üretmek lazım aslında. Her şeyi üretmek lazım.
Mutlaka. Yani ülkemiz daha iyi yerlere, daha güzel yerlere gelecek.
Tabii inşallah.
Evet, bir ekonomi kısmına da girdik abi de.
Abi girmeyelim. Abi konuşma akşam da zaten daha detaylı olacak zaten.
Ee, aynen, daha detaylı konuşuruz.
Ateş başında daha bir detaylı bir konuşmamız var.
Aynen, romantik e, anlarla Emre ile birlikte daha da değişeceğiz kendisi.
<laughs> Daha birikmişler var Hüseyin abinin içinde, benim içimde.
Aynen, onları biraz daha dökmemiz gerekiyor abi, aynen.
<laughs> Konuşuruz yani. Aynen.
Ee, şimdilik buraya kadar arkadaşlar. Görüşürüz.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.